Merhaba, Arif Akdaş ben. İstanbul Okan Üniversitesi Gastronomi Bölümü eğitmen şeflerindenim. Yanımda da Alperen Çapar Gastronomi Bölümü öğrencimiz bulunmakta. Bugün size açma yapacağız. Bu açma yapım tekniklerini, yoğurma tekniklerini, ondan sonra evde yapabileceğiniz daha basit teknikleri burada size göstereceğiz. Şimdi direkt malzemeleri sayalım size. Öncelikle tereyağımız 50 gram tereyağı, 50 gram şeker, 50 gram sıvı yağ ve 12 gram tuz ve şekerimizi hepsini bir kap içinde öncelikle bir tur yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra, yani burada tereyağımız biraz erime noktasına geldikten sonra diğer malzemeleri, unu, mayayı ve suyu ilave ediyoruz. En az 5-10 dakika gibi bir sürede hamurumuz homojen hale gelene kadar yoğuruyoruz. En son üzerine yumurta sarısı için 3 tane bir yumurta sarısı ayırdık. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Önce tereyağını, sıvı yağı, tuz ve şekeri bir parti yoğuralım. Bir parti yoğurduktan sonra buradaki amacımız aslında şekeri biraz eritmek. Yağımız eğer soğuksa yağımızı daha böyle hamurun içinde homojen hale gelebilecek seviyeye getirmek. Amacımız bu burada. Başlayalım yoğurmaya. Hemen hemen bir 3-5 dakika arası yeterli olacaktır. Kesinlikle erimiş yağ kullanmıyoruz. Erimiş yağ hamurumuzu işlemede, mayalamada ve yapım tekniklerinde bize sorun yaratacaktır. Tamam Alperen, yeterli. Şimdi unumuzu ilave edelim. Suyumuz 250-300 mililitreye yakın bir oranımız var. Bu oran bize yeterli olacaktır. Un olarak da şu unu tercih edebilirsiniz. Kesinlikle baklavalık ve böreklik unlar açma, poğaça bu tür malzemeler için yeterli olacaktır.
Ekliyorum.
Şimdi mayamızı ilave ediyoruz.
Mayayı parçalayarak atıyoruz değil mi hocam?
Evet. Evet. Şimdi çalıştıralım bakalım. Bu aşamada suyumuzu birden ilave etmiyoruz. Yani suyumuzu 250-300 mililitre ettikten sonra sonrasında hamurun kıvamına göre su ilave edebilirsiniz. Ama taban olarak kesinlikle 250-300 mililitreye geçmeyelim bu etapta. Sonrasında hamurumuz çok yumuşak bir hamur olabilir.
Arada makinamızı kapatıp elimizle kontrol edebiliriz. Kesinlikle hamurumuz 5 dakikadan az olmamak sürede yoğurmamız gerekiyor. Homojen bir yapı elde etmemiz gerekiyor. Eğer hamurumuz pütürlüyse bu bizim hem açmayı işleme tekniğinde hem pişirmede geri kalan aşamalarda bize sorun yaratacaktır. Gördüğünüz gibi gittikçe yapı daha da olgunlaşıyor. Gluten yapısı olgunlaştıkça hamurumuz daha homojen bir hal almış oluyor. Buradaki amacımız, eğer ki çok sert bir hamur yoğurmuş olsak hamurumuzu açarken sorun yaşarız ve pişirme aşamasında da sorun yaşayabiliriz. O yüzden hafif ele yapışır bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Şu an kontrol edebiliriz ne durumda olduğuna. Bakalım. Şu an istediğimiz kıvam şu şekilde arkadaşlar. İstediğimiz kıvam. Birazcık daha yoğurduktan sonra hafif unlayıp tekrar tezgahımıza alıyoruz. Şu an hamurumuzun toplanma aşamasındayız. Kenarlarını zaten bu şekilde topluyorsa hamurumuz olmuş demektir. Şu kıvam bizim için yeterli. Şimdi hamuru tezgahımıza alalım. Biraz unlayalım altını. Bu aşamada içine koyduğumuz malzemeleri kesinlikle eritmememiz ve hamurun ısısını iyi kontrol etmemiz gerekiyor. Kesinlikle elimize yapışan veya yağımızın erimiş olması bizim hamuru işlerken teknikleri uygulamamızda sıkıntı yaşatabilir. O yüzden şöyle homojen, hem ele yapışmayan hem de hafif yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Şu an bu şekilde bir hamur elde ettik. Şimdi sıvı yağla yağladığımız kabın içine hamurlarımızı 100'er gram kadar kesip kestiğimiz hamurları çevirip bir dinlenme aşamasına alacağız. Aslında ilk fermentasyon burada başlıyor. Burada da üzerine sıvı yağ sürüp üstünü streçleyip veya evde üzerine bir temiz peçete veya havlu koyarsanız en az yarım saat ve 40 dakika hamurumuzu dinlenme aşamasına alacağız. Bu aşamadan sonra tekrar bir açma işlemi. Esas aslında açma işlemini bu aşamadan sonra gerçekleştireceğiz. Şu anda hamurlarımızı 100 gram kadar keser, direkt çevirmeye alıyoruz.
100-110 gram kadar olabilir. Bir de şöyle bir kesme tekniği de gösterebilirim size. Evinizde bir mika veya aparat yoksa. Şu şekilde tuttuğunuz zaman hamuru kesinlikle şu şekilde koparmıyoruz. Direkt yukarı çektiğiniz zaman zaten hamur direkt kopacaktır. 100 gram bizim açmamız için yeterli olacaktır. Arada çok yapışırsa hafif unlamanız yeterli. Daha rahat çalışma açısından. Şu şekilde tutuyorum. Yukarı doğru çektim. Ben çevirme tekniklerini de göstermek istiyorum bu aşamada. Şöyle hamurumuzu bir açalım. İki elle hamur çevirme tekniği mesela genelde ilk algımız şu yönde olur. Tek elle alışmaya çalışırız ama bu şekilde eğer alışırsak hep bu şekilde tek elle çevirmeye gider. Ama biz iki elle bu kontrolü sağlarsak alışma kapasitemiz daha da artacaktır. Bu şekilde çevirdiğimiz zaman hamuru genelde altında bir nokta olması gerekiyor. Eğer ki buradaki bir açılma hamurunuzda fazla olursa hamuru açarken direkt yırtılacaktır. O yüzden bunlara dikkat edebilirsiniz. Arada elinizi unlayıp şu şekilde çevirip tezgahını şuraya yağladığınız kaba koyacaksınız. Üzerine şimdi sıvı yağını sürüp tekrar bir dinleme alıyoruz. 30 ile 45 dakika arası yeterli olacaktır bize. Amacımız burada kurumamasını sağlamak. Şimdi açmalarımız en az oda ısısında yarım saat 45 dakika kadar dinlendi. Dinlendikten sonra açmalarımızı asıl açma işlemine geçiyoruz. İçine koyacağımız yağı oda sıcaklığında olması gerekiyor. Hamurumuzu açtıktan sonra evdeki tereyağı eğer ki soğuksa veya sertse elimizle yumuşatabiliriz. Birazcık da çok az da sıvı yağ ile ilave edip bu yumuşamamıza daha yardımcı olacaktır. Bu hamurumuzu açarken açtıktan sonra çok az bir yağ koyup tekrar kapatmamız için. Eğer ki yağımız sert olursa hamurumuz delinecektir. Biz böyle bir durum istemiyoruz. O yüzden biraz yumuşatmamız gerekiyor. Ben bu aşamada hamurları açma işlemini göstereyim. Şu anda hamurlarımız bu şekilde homojen, yumuşak. Tezgahımızı birazcık yağlamamız gerekiyor. Çok fazla değil. Bu yağı böyle biraz yaydıktan sonra hamurumuzu ters çevirip bu şekilde açıp yağ koyabilir misin? Tamam, yeterli. Bu şekilde içine şöyle hafif sürüp Bu şekilde katlaya katlaya bütün parmaklarımızı kullana kullana koyuyoruz. Hamurun arkasını çeviriyoruz. Bu şekilde biraz eziyoruz. Sonrasında evde eğer ki bu şekilde sallama tekniğini kullanamayabilirsiniz ama direkt elinizle nasıl çarşaf böreği açar gibi bu şekilde yanlardan çeke çeke de açabilirsiniz. Katlarken çok fazla hamura çökmüyoruz. Eğer çökersek bu baloncuklar oluşmayacaktır. Baloncukların oluşması bizim için önemli. Çünkü hamuru çevirdikten sonra veya pişirdikten sonra içteki tel tel olma özelliği bu şekilde gelişiyor. Eğer ki şu şekilde sallamayabilirsiniz. Mesela şöyle çeke çeke altına yağlayıp kenarlardan bu şekilde de yapabilirsiniz. Bütün parmağınızı kullanıp eşit bir şekilde sarıyoruz. Bu şekilde koyuyoruz.
Hocam peki şuradaki hamur yırtıldı. O herhangi bir dezavantaj sağlayacak mı bizde?
Şöyle, yani hamurumuzu direkt saracağımız için böyle bir şeye gerek yok.
Hı hı.
İki çeşit bağlama tekniği göstereceğim. Bir tanesi klasik açma yapılma tekniğidir. Havada bağlama tekniği. Bir tanesi daha basit olan evde rulo şeklinde yapıp pişirme tekniğini uyguladıktan sonra zaten açmamız olmuş olacaktır. Bizim burada iki tekniği de göstereceğim şu anda size. Çok fazla da açmanıza da gerek yok. Eğer ki sararken yani her tarafı eşit olmazsa, yani hamurumuzu işleme aşamasında bir tarafı ince bir tarafı kalın olur ve bu pişerken de etkili olacaktır. Bir tarafı ince olduğu zaman ince taraf daha erken pişecektir. Kalın taraf hamur kalacaktır. O yüzden eşit olmasına özen gösteriyoruz. Bu şekilde bir 10-15 dakika gibi bir sürede dinlendiriyoruz. Dinlendirdikten sonra tepsimize alıp tekrar bir tepsi mayası haline getireceğiz. Biz bu aşamada açmalarımızı 10-15 dakika kadar dinlendirdik. Bu aşamadan sonra açmalarımızı işleme aşamasına geçip tekrar tepsimize alacağız. Bu işleme aşaması genellikle benim kullandığım havada bağlama tekniği. Bu teknikle açmalarımızı yaptığımız zaman açmalarımız aslında kendi dokusunu kaybetmiyor ve içindeki o tel tel olan özellik daha da açığa çıkmış oluyor. Bir de Yeni yapmaya başlayanlar için yani içeride sarma tekniği, rulo bağlama tekniği de diyebiliriz. Bu şekilde yapılabilir ama genel olarak, geleneksel olarak aslında yapılan teknik havada bağlama tekniğidir. Ben birkaç tane bu şekilde yapacağım. Sonrasında mermerde nasıl bağlanıyor, tekrar tepsimize alıyor onu göstereceğim. Şimdi açmamızı bu şekilde alıyoruz. Herhangi bir açmamıza çökme işlemi, herhangi bir baskı uygulamadan direkt tepsimize çevirip, iki tur çevirip direkt elimizle bağlıyoruz. Bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde yukarı doğru sardım. Direkt bağladım. Bir tane daha yapayım.
Ben de o sırada diğer ruloyu yapayım hocam.
Aynen öyle.
Yani ruloda da çok basit. Yapmanız gereken tek şey sadece şu şekilde döndürmek. Çok basmamaya dikkat ediyoruz burada hamuru.
Evet. Şöyle hafif açıp uçları inceltip şu şekilde koyabiliriz.
Bu şekilde.
Eğer ki tepsimize çok fazla iç içe dizersek bu mayalandığı zaman birbirine girecektir. Bu bizim istediğimiz bir şey değil.
Bu şekilde.
Tamam, yeterli. Çörek otu atıyoruz. İsterseniz komple susama da batırabilirsiniz. Bu şekilde bir oda ısısına göre en az yarım saat veya 40 dakika mayalandırdıktan sonra 180 derecede 20-25 dakika pişiriyoruz. Açmalarımız mayalandı. Şu anda 180 derecede 20-25 dakika arası pişirip açmalarımızı çıkarıyoruz. Açmalarımız çıktı. Şu an istediğimiz kıvamda. İsterseniz bir doku testi yapalım. İçindeki tel tel kıvamı görmek için. Şu şekilde gördüğünüz gibi içi yumuşacık. Afiyet olsun.